Bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerin değişiklik yapılmasına dair kanun tasarısı taslağı ve soru cevap kısmında SGK primlerinde asgari destek indirim ve prim erteleme, yapılandırma, taksitlendirme ertelenmesi sunumu yapacak olan Burhan Eray Üstad'ıma şimdiden teşekkür ediyoruz. Bugün yine aramızda son dönem mali müşavirlik sınavını kazanan ve yeni mesleğimize katılan Ümmühan Hanım, Özgü Hanım ve Dilek Hanım'ı bir kez daha tebrik ediyoruz. Burhan Bey'in sunumuna geçmeden önce sizlere dağıtmış olduğumuz masalarda olan bir anket formumuz var. Bu dönemde yapacağımız, bu Mayıs ayı içinde yapacağımız olan gezide size hangi bölgeyi tercih ediyorsanız bize en azından bir yol gösterme açısından cevaplarsanız seviniriz. Şimdi bu ilçemizde bayanlarla ilgili bir çalışmamız olacak. Bunu da bize Sevcan Hanım anlatacak. Kendisini kürsüye davet ediyorum.
Sevgili meslektaşlar, abiler, ablalar, hepiniz ilçe kahvaltımıza hoş geldiniz. Hepimizin hayatına dokunan bayanlar var. Bunun tartışmasını burada yapmayacağım zaten. Sizin de tartışacağınızı düşünmüyorum <laughs> açıkçası. Ama annelerimizin, eşlerimizin, özellikle kız evlatlarının hayata nasıl dokunduğunu biliyoruz. Biz de bayan meslektaşlar olarak özellikle ofislerimizde çalışan bağımlı bayanlar da olabilir. Bunları bir araya getirerek bir kahve günü, tamamıyla mesleğe yatırım yapmak amacıyla, bunu da söyleyeyim size, bir araya gelmek istiyoruz. Burada güzel projeler çıkacağını düşünüyorum. Çünkü bayanların elinin değdiği her yer şüphesiz güzel oluyor. O yüzden yanlarınızda çalışan bayan meslektaşları bize yönlendirirseniz veya telefon numaralarını yazarsanız biz onlara ulaşalım ve bir araya gelelim. Bu güzellikleri de sizlerle paylaşalım istiyoruz. Teşekkür ederim.
Sevcan Hanım'a teşekkür ediyoruz. Sunumu yapmak üzere Burhan Eray Üstadımı davet ediyorum.
Değerli meslektaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine torba bayağı bir kanunda değişiklik yapan bir taslakla karşı karşıyayız. Birçok kanunda yine değişiklik öngören bir taslak. Ama biz sadece Türk Ticaret Kanunu ile ilgili olan kısmı ele alacağız. Hani bizim için önemli düzenlemeler var. Birazdan siz de göreceksiniz zaten. Onun haricinde toplantının sonunda bu genel sağlık sigortası ile ilgili özellikle zorunluluk kapsamında olanlar olmayanlarla ilgili de ciddi bir kafa karışıklığı var. Onunla ilgili de son halini, 1 Ekim 2016'dan sonraki halini konuşacağız, tartışıyor olacağız. Ama SGK prim, öteleme ve indirimle alakalı ben size soru soracağım. <laughs> O konuyla ilgili <laughs> ciddi bir kafa karışıklığı var. Zaten büyük ölçüde çözdünüz ya da ne çıkarsa ödediniz, onu bilmiyoruz ama en son bölümde bu konuları da birlikte paylaşmış olacağız. Biz de çeşitli hatırlatmalarda bulunacağız. Bu konularla ilgili sizin de yaşamış olduğunuz tecrübeler varsa paylaşırsanız seviniriz. Şimdi bugün Türk Ticaret Kanunu'nda bahsedeceğimiz konu başlıkları şöyle olacak. Birincisi, sermaye şirketlerinde genel kurul tarihleri değişecek. Biliyorsunuz bugüne kadarki şart Türk Ticaret Kanunu'nda Mart ayının sonuna kadar yapılması öngörülüyordu. Ama ben bugüne kadar Mart ayında yapılan bir genel kurul görmedim. Dolayısıyla bu tarih artık uzamasıyla ilgili bu taslak hayata geçtiğinde tarihi göreceksiniz. Ama bu sefer yaparsanız da olur, yapmazsanız da olmaz değil, ciddi yaptırımı da olacak. İkinci konumuz dediğimiz gibi şirketleri zamanında genel kurul için çağrı yapmayan limited şirketlerin müdürleri ve anonim şirketlerin yönetim kurulu da yine ciddi bir sorumlulukla karşı karşıya kalacak. Bunu konuşacağız. Bir üçüncüsü pay defteri, genel kurul toplantı ve müzakere defteri ile ilgili yine elektronik ortamda zorunluluk getirilebilir. Bu konuyla ilgili de bir yetki verilmiş olacak bu taslakla. Biliyorsunuz YM defteri ve defteri kebir elektronik ortamda tutuluyor e-defter olarak. Ama diğer defterler henüz elektronik ortamda zorunluluk yoktu. Bir diğer konu, biliyorsunuz anonim şirketlerde hisse senedi bastırılmışsa ne olur, bastırılmamışsa ne olur gibi bir uzun yıllardır zaten geçici ilmuhaber çıkardınız, çıkarmadınız. Bu konuyla ilgili de ciddi bir şey vardı. Kafa karışıklığı yine vardı. Bu konuyla ilgili de çok ciddi ve önemli bir şey gelecek.
Anonim şirketlerde hisse senedi bastırılmışsa onunla ilgili noter onayının olması gerekeceği gibi bir konu gündemimize gelecek ve en son olarak da sermaye artırımlarındaki ödenmemiş kısımla ilgili bir düzenleme var. Biliyorsunuz sermaye artırımı yaparken önceki sermayenin ödendiğine dair bir rapor düzenliyoruz. Bu rapora göre de işlem yapıyorduk. Ama aslında orada sermayenin önemli olmayacak derecede bir kısmı ödenmemişse problem yok diyordu ama o önemli ölçünün ölçüsü belli değildi. O ölçüyü net bir şekilde koyacaklar. Onu da taslağın içerisinde zaten göreceksiniz. Soru cevaplar bölümünde bize gelen ağırlıklı sorular bunlardı. Bir kısmını çözdünüz belki. Bir kısmı genel sağlık sigortası ile ilgili kısım özellikle bugün belki önemli olacak. Başka sorular varsa da üstadlarımız da var arada, yeminli mali müşavir üstadlarımız. Onlardan da mutlaka tecrübelerinden faydalanmak isteriz. Şimdi Türk Ticaret Kanunu'nda birincisi biliyorsunuz 64. madde ticaret defterlerinin açılış ve kapanış tasdiklerinin nasıl yapılacağı ile ilgili bir maddeydi. Defterlerle ilgili bir maddeydi. Buraya yeni haliyle Gümrük ve Ticaret Bakanlığı pay defterinin ve genel kurul toplantı ve müzakere defterinin elektronik ortamda tutulmasını zorunlu kılabilir. Sermaye Piyasası Kanunu hükümleri saklıdır diyor. Böyle bir düzenleme niye ihtiyaç tutuldu, <clears throat> gerek oldu? Siz de biliyorsunuz ki birçok şirkette YM defteri, envanter defteri ve kebir defteri yazılır ama pay defterinin yazılması hep ihmal edilir. Hiç yazılmayan pay defterleri olmuştur. 20 yıllık belki şirkettir, limited ya da anonim şirkettir. Dolayısıyla da maalesef hiç yazılmaz. Sonrasında biliyorsunuz pay defterine kaydetmek gerekir bu ortaklıkları ve ortaklık değişikliklerini. Kaydedilir kaydedilmez birçok pay defteri kaybolur, yenisi tasdik ettirilir, birden fazla pay defteri oluşur şirketin gibi birçok problem doğmuştur. Birçok kere de ortaklar arasında husumet yaşandığında da o zaman akla gelir pay defterimiz nerede? Bakalım son halinde kim kimi imzalamış, kim kime hissesini devretmiş, çok daha fazla önem kazanır. Genellikle biliyorsunuz muhasebede hani iş ne zaman ortaya çıkar? Herkes ben yaptım oldu der ama olup olmadığı denetimde ortaya çıkar ya da bir husumet ortaya çıktığında yine pay defterinde de böyle sıkıntılar ortaya çıkabiliyordu. Bununla ilgili de TTK'da anonim şirketlerde hisse devri bir de biliyorsunuz tescile tabi değil. Yani limite şirketlerde biz ne yapıyoruz? Hisse devri sözleşmesini noterden yaptırıyoruz. Arkasından karar alıyoruz. O kararı da gidip ticaret odası, ticaret siciline tescil ettirme zorunluluğumuz var. Ama anonim şirketlerde böyle bir zorunluluğumuz yok bildiğiniz gibi. Bir pay devir sözleşmesi yapıyorsunuz. Onunla ilgili bir devir teslim tutanağı düzenliyorsunuz. Rızası içerisinde çıkıp çıkmadığına dair. Arkasından da yönetim kuruluna bildirilmekten bahsettiği için basit bir yönetim kurulu kararı alıp Deftere yapıştırmanızda fayda vardı. Dolayısıyla herhangi bir çok yüksek harçlar, noter harçları ya da ticaret sicili harçları ödemeden bu hisse devirleri yapılabiliyordu. Şimdi bununla ilgili de tescil ve ilan şartı olmayınca anonim şirket ortaklıklarında ciddi bir karmaşa ortaya çıkıyordu. Yeni dönemde kuvvetle ihtimal Gümrük ve Ticaret Bakanlığı bu taslak hayata geçtiğinde artık pay defterini ve genel kurul toplantı ve müzakere defterinde elektronik ortamda tutulmasını zorunlu kılabilir. Taslak maddesi böyle. Taslak tabii bunu zorunlu tutulabilir diyor, zorunludur demiyor. Ondan sonra yayınlanacak bir alt kanunla, tebliğ yine bu zorunluluk getirilecek gibi görünüyor. Şimdi yine TTK'nın 151. maddesinde bir değişiklik yapıyor. Kooperatif müşterisi olanlar için ben yine de bunu koymak istedim sunuma. Kooperatiflerde daha önceki maddede verilen oyların 3'te 2'sinin çoğunluğuyla ana sözleşmedeki ek ödeme ve başka edim yükümlülükleri ya da sınırsız sorumluluk kabul edilmiş veya bunlar mevcut olup da genişletilmişse kooperatife kayıtlı tüm ortakların 4'te 3'ünün kararıyla demiş. Bu sefer burada biraz çok okunmuyor belki ama kooperatiflerde verilen oylar değil, kayıtlı tüm ortakların 3'te 2'sinin kararıyla denmiş. Yani bu karar nisabında bir değişiklik yapılacak. Dolayısıyla da kooperatif olan arkadaşların bu taslağı takip etmesinde ciddi bir önem var. Çünkü karar nisaplarında önemli bir değişiklik bu da. Ana sözleşme değişikliği ile ilgili. Biraz önce bahsettik. TTK'nın 399. maddesinde de faaliyet döneminin 4. ayın sonuna kadar denetçi seçilmesiyle ilgili bir maddemiz vardı. Bu da biraz önce ilk başta bahsettiğim gibi genel kurul yapılma tarihinin uzamasına paralel olarak bu da 4. aydan 5. ayın sonuna kadar uzatılmış oldu. Yani şirketler 5. ayın sonu bu tebliğ taslağı hayata geçtiğinde 5. ayın sonuna kadar denetçisini seçmek zorunda olacak. Yine 409. maddesinde genel kurullar olağan ve olağanüstü toplanır. Olağan toplantı her faaliyet dönemi sonundan itibaren 3 ay içerisinde yapılır deniyordu. Dediğim gibi yapılmazsa da herhangi bir problem yoktu ama bu da artık her dönem sonundan sonra 5 ay içerisinde, yani Mayıs ayının sonuna kadar hem genel kurullarınızı yapmak zorundasınız hem de denetçiyi atamak zorunda kalacaksınız.
617'ye geldik. Biliyorsunuz 300 ile 560'lı maddeler anonim şirketlerle ilgili, 600'lü maddeler limite şirketle ilgili hükümleri içeriyor. Dolayısıyla aynı düzenleme paralel olarak limite şirketlerde de yapılmış arkadaşlar. Asıl burası önemli. Zaten anonim şirketlerde genel kurul her halükarda 3 yılda bir yapmak zorunda kalıyorduk biliyorsunuz. En kötü ihtimalde temsil ve ilzamı uzatmak için herhangi bir şey diğer konularda yapmasanız bile 3 yılda bir yapmak zorunda kalıyorsunuz ama limite şirketlerde artık her sene dönem sonundan itibaren 5 ay içerisinde yani